Onurlu Yemeklere hepiniz hoş geldiniz. Yine yeniden yeni bir yemekle sizlerle birlikteyim. Bugün ne yapıyoruz? Fırında uskumru yapıyoruz. Muhteşem bir balık arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Biraz malzemelerinden bahsedeyim. 6 kaşık sıvı yağım var. Yarım limon suyum var. 1 çay kaşığı kekiğim var. Yarım çay kaşığı karabiberim var. 1,5 çay kaşığı tatlı biberim var. 1 çay kaşığı kırmızı pul biberim var. 5 diş rendelenmiş sarımsağım var. 1 çay kaşığı dolusu tuzum var. Bunları önce balıklarımı tabii ki yıkayacağım, ayıklayacağım. Yıkadıktan sonra böyle sosunu çeksin diye bir bıçak yardımıyla kesikler atacağım. Daha sonra da sosunu yapacağım. Sosu için de 6 kaşık sıvı yağımı koyacağım. Yarım limon suyuyla iyice karıştıracağım bunu. 1 çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı karabiber, 1,5 çay kaşığı tatlı biber, 1 çay kaşığı kırmızı pul biberle yine iyice karıştıracağım. 5 diş rendelediğim sarımsağı koyacağım. 1 çay kaşığı dolusu tuzu da ekledikten sonra bir fırça yardımıyla balıklarıma bu sosu iyice süreceğim. Daha sonra yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine balıklarımı yerleştirip fırına vereceğim. Bu kadar kolay arkadaşlar ve inanılmaz bir lezzet. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Şimdi fırında balığın yapımını detaylarıyla sizlere göstermek istiyorum. Evet, fırında balığımı yapmaya başlayalım. Bugün sizlere fırında uskumru yapacağım arkadaşlar. Şimdi uskumrularımı ayıkladım, temizledim, yıkadım. Küçük küçük kesikler açtım ki sosunu çeksin diye. Yağlı kağıt serdiğim tepsimin üzerine koydum. Şimdi sosumu hazırlayacağım. 6 kaşık kadar sıvı yağ koydum. Şimdi yarım limonumu da sıktım. Sıvı yağ ve limonumu karıştıracağım. Sonra baharatlarını ekleyeceğim. 1 çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı karabiber, 1,5 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı kırmızı pul biber, 1 çay kaşığı dolusu tuz koyduk. Şimdi karıştıracağım. 5 diş de sarımsak rendeleyeceğim ve karıştıracağım. 5 diş de sarımsak rendeledim. Şimdi bir fırça yardımıyla balıklarımın üzerine, altına ve içine bu sosu yedirerek süreceğim. Daha sonra 200 derecelik önceden ısıtılmış fırında, yani 35-40 dakikayı geçmiyor, pişireceğim. Yine siz bakarsınız, fazla da kurutmayın.
O lezzeti kaçıyor. Çabuk pişiyor balık arkadaşlar. Bu arkalı önlü balıklarımın içine de güzelce sürdüm. Şimdi önceden ısıttım. 200 derecelik fırında pişireceğim. Fırında uskumrum çok güzel kızardı. Servis tabağıma aldım. Yanına havuç salatası yaptım. Soframda yerini alacak. Denerseniz afiyet olsun. Yakın planda gördüğünüz gibi fırında uskumrumu yaptım. Çok da güzel oldu. Siz de çok beğendiniz diye düşünüyorum. Evet, videom burada sona erdi. Ama yeni bir yemekle yine buluşacağız. Sizlerle buluşmak istiyorum. Beni yalnız bırakmayın lütfen. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.